Dostlar, son günlerde siyasetin gündemi oldukça yoğun ve karışık. Efendim, Türkiye Cumhuriyeti'nin bugüne kadar gelmiş geçmiş İçişleri Bakanları içerisinde en başarılı ve devir olarak da en karışık, en zor dönemi yaşayan, en zor dönemde İçişleri Bakanlığı yapan Sayın Süleyman Soylu. Şu anda bütün şer cephesinin hedefinde. Efendim, bir çete reisi bulunduğu yerden Süleyman Soylu hakkında abuk subuk iftiralarda bulunuyor. Bir başka büyük çete reisinin, dünyada çete reisliği yapan birisinin kontrolüne girmiş halde Süleyman Soylu'ya saldırıyor. Akla hayale gelmeyecek bir delinin kuyuya taş attığı gibi laflar söylüyor Süleyman Soylu'ya. Şimdi bakın nasıl bir tablo meydana geliyor. Habertürk televizyonunda Açık mı Net programında Süleyman Soylu açıklamalar yapmak üzere gelmiş. Onun karşısına da Sözcü gazetesi yazarı, Tele1'in genel yayın yönetmenliğini yapan Merdan Yanardağ denen sicilini çok iyi bildiğimiz bir adam. Eski PKK'nın yayın organı Özgür Gündem gazetesinde yazı işleri müdürlüğü yapmış bir adam. Gelmiş Süleyman Soylu'yu hesaba çekiyor. Efendim, hakkınızda böyle iddialar var ve bu iddialar da toplumda karşılık buluyor. Bak, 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 bak. İblise bak. Put kavminin çocuklarına bak. İstifa edecek misin? Dönüyor dönüyor aynı soruyu soruyor. Arada da Joe Biden kulağına suflörlük yapıyor. Sor sor, bir daha sor. İstediğimiz cevabı alamadık. Süleyman Soylu'yu yiyecekler. Süleyman Soylu'nun ardından iş Recep Tayyip Erdoğan'a dayanacak. Hedef Recep Tayyip Erdoğan. Ama Süleyman Soylu da Recep Tayyip Erdoğan'dan aşağıda kalan bir hedef değil. Çünkü terörle mücadelede çok başarılı Süleyman Soylu. Çok başarılı.
Kandil'de adamlar neredeyse nefes alamaz hale geldiler. Sürekli saldırı halindeyiz. Halbuki İstanbul'un göbeğinde her gün en az 4-5 ilçede onar, 15'er, 20'şer arabalar yakılıyor, kahveler kurşunlanıyordu. Ne günler geçirdik biz. Ne kadar balık hafızalı bir milletiz. Merdan Yanardağ gibi sicili bozuk bir adam kalkıyor, ne zaman istifa edeceksiniz? Sana mı soracak ulan İçişleri Bakanı? Ne zaman istifa edecek, ne zaman etmeyecek? İblisin soyları, bu yaptığınız sizin düşman adına casusluk yapmaktır. Başka bir şey değil. İyi niyetli değilsiniz. Şimdi casusluğun şekli değişti artık. Casusluğun şekli değişti. Böyle bir şey var mı ya? Sen bu suçlamaları Süleyman Soylu'ya yapabilecek en son adamsın bile demiyorum. Adam mısın acaba? Önce onu sormak lazım. Özgür Gündem'i, PKK'nın yayın organını, yazı işleri müdürlüğünü yapacaksın. Sonra geleceksin onların belini kıran İçişleri Bakanı'na ne zaman istifa edeceksin? Hakkınızda vahim iddialar var. Bu iddialar da toplumda karşılık buluyor. Kimde karşılık bulmuş ulan? 5 tane, 10 tane, 50 tane FETÖ'cü site boyuna yurt dışından haber yapıyor. Yurt içinden de sizin gibi iblisleri buluyorlar, konuşturuyorlar böyle. Sen kimsin? Hangi hakla konuşuyorsun? Bu ülkenin İçişleri Bakanı'na nasıl böyle ukala ukala laflar ediyorsun? Büyük büyük laflar, parmak sallıyorsun. Sen parmak sallamıyorsun aslında. O anda Murat Karayılan parmak sallıyor. Duran Kalkan parmak sallıyor. Joe Biden parmak sallıyor İçişleri Bakanı'na. Hainler güruhu, başarılı olamayacaksınız. Nefesiniz kesilecek bu memlekette. Bu İçişleri Bakanı hakkında yaptığınız her türlü iftira, tezvirat bir gün sizin suratınıza tokat olarak tekrar geri dönecek. Nasıl bir insansınız siz ya? Nasıl bir insansınız? Dönüp dönüp istifa edecek misiniz? Niye edecek? Senin gibi beyleri zekalı istifa et dediği için istifa edecek, öyle mi? Amerika istediği için istifa edecek, öyle mi? Sayın Soylu'nun Sükunetine hayran oldum doğrusu. Kendi kendime dedim ki ya bu sükunet abidesi adam bu terörle mücadelede nasıl bu kadar başarılı ve kararlı bir duruş sergiliyor? İnanın hayranlığımı gizleyemedim içimden böyle. Yani orada diyorum ki Merdan Yanardağ bu Süleyman Soylu'nun başka bir tepki göstermesi lazım. Ama gayet sakin, gayet sakin cevaplar verdi. Dedi ki ben mahkemeye de başvurdum. Gerekli incelemeleri yapsınlar, benim alnım açık. Ama orada en azından Merdan Yanardağ, sen PKK'nın yayın organında Yazı İşleri Müdürlüğü yaptın, ulan hangi yüzle benim karşıma çıkıyorsun demesini de doğrusu beklerdim. Sayın Soylu, soysuzlar karşısında sakın pes etmeyin. Bu millet sizin arkanızda. Bu bahtiyarlık size yeter. Hayırlı günler efendim.